2 gün önce falan çektiğim bir videoda bayağı bolca bir yorum geldi altına ve bazı yorumlar beni bu videoyu çekmeye tetikledi arkadaşlar. Kapaktan da anlayacağınız üzere bugün bu videoda sizlerle bunu konuşmak istiyorum. Gurbetçiler ülkemizde oy kullanmalı mı, kullanmamalı mı? Kendi görüşlerimi sizlere açıklayacağım ve sizlerin düşüncelerini de bu konuda gerçekten merak ediyorum. Bundan dolayı kendi görüşlerime geçmeden önce sizlerden bir talebim, bir ricam olacak. Lütfen videoyu izledikten sonra sizlerin düşüncesini alta paylaşmanızı istiyorum. Gurbetçiler, benim gibi gurbette yaşayan insanlar bu ülkede oy kullanmalı. Evet, şundan dolayı, hayır, bundan dolayı şeklinde açıklamasıyla beraber düşüncelerinizi paylaşırsanız çok memnun ve mutlu olurum. Bunu istiyorum çünkü beni izleyen kişilerin, yani kitlemin yaklaşık %30'u, %35'i gurbette yaşayan Türk insanlar. Doğal olarak hem gurbetteki bu insanlar, oy kullanmaya devam etmek isteyen insanlar neden kullanmamız gerektiğini inanıyor. Onları buradaki Türkiye'den izleyen insanların görmesini de sağlayabilirler. Ve burada bahsettiğim her şey benim tamamen kendi özgün iradem, kendi düşüncelerim, bana göre neyin doğru olduğunu sizlere kısaca özetlemeye çalışacağım. Hiç kimseyi ilgilendirmez, hiç kimseyi de bağlamaz. Herkes tabii ki kendi özgün iradesini aşağıya yazabilir. Şimdi arkadaşlar, düşüncem şudur ki, çok sıcak, zeytin ağacının altına geçtim, oradan devam edeceğim. Şimdi ben 2,5 sene önce İsveç'e taşınmış biri olarak Türkiye'de ikametgahım dahi burada değil. İkametgahım İsveç'te görünüyor çünkü oraya taşındığınızda konsolosluk üzerinden ikametgahınızı, İsveç'teki adresinizi göstermeniz gerekiyor. Aksi takdirde burada işte GSS borcu dedikleri borçlar falan karşınıza çıkabiliyor. Sigorta ile alakalı. Yani demeye çalıştığım şey şu. Bütün gelirim, bütün param benim İsveç'te. Bütün kazancım İsveç'te. Türkiye'den herhangi bir kazancım yok. Doğal olarak Türkiye'de ödediğim herhangi bir benim vergi de yok. İsveç'te kazanıyorum, İsveç'te vergi ödüyorum. Sadece senede bir 30 günlüğüne Türkiye'ye aile ziyareti için geliyoruz. Hem tatil yapıyoruz hem aile özlemini gideriyoruz. Bunun için buraya gelirken veya çıkarken yurt dışı çıkış harcı dahi gibi bir vergi ödemiyorum. Ve açıkçası kısa dönemde, kısa vadede ülkeye kesin dönüş yapma gibi bir düşüncem de yok. Öyle bir fikrim de yok. Şimdi bu bilgilerin ışığında bunların hepsini düşündüğümüzde açıkçası benim Türkiye'nin gelecek kaderiyle ilgili yorum yapma hakkına sahip olduğumu düşünmüyorum. Doğal olarak benim bu ülkede oy kullanmamın doğru olduğunu da düşünmüyorum. Bundan dolayıdır ki son seçimlerde herhangi bir oy kullanmadım. Ama şunu da belirtmek zorundayım. Eğer ki kişi işte yurt dışına çıkmıştır, Geçici süreliğine bir görevlendirme için gitmiştir vesairedir falan. 3 yıl kalacaktır, 3 yıl sonra dönecektir. Expat görevi vardır. Öğrenci olarak gitmiştir. Kısa süreli planları vardır yurt dışı ile ilgili. 200 sene, 4 sene vesairenin her neyse kendisini etkileyecek, kendi geleceğini etkileyecek konularda karar vermesi gerekiyordur. Bu insanların hakkıdır oy vermek. Ama benim gibi düşünen, ne bileyim doğma büyüme gurbetçi olan veya sonradan gitmiş geri dönme planı olmayan, yakın vadede geri dönme planı olmayan insanların oy kullanmasını doğru bulmuyorum açıkçası. Haklı bulmuyorum. Çünkü yılın 365 gününü burada geçiren insanların kaderi hakkında söz sahibi olmamız çok da böyle adil gelmiyor bana. O videoda, 2 gün önce paylaştığım videoda isyan ediyorum fiyatlarla ilgili. İşte şöyle yükselmiş, böyle yükselmiş vesaire. Ben burada sadece 30 günlüğüne buradayım. 30 günlüğüne idare ederim. Bir şekilde idare ederim ama bu insanlar, burada geride kalan insanlar, kaderin hakkında söz sahibi olduğunuz diğer insanlar yılın 365 günü burada yaşıyorlar ve onların geleceği hakkında bu durumda olan insanların söz söylemesinin bence bir mantıklı tarafı yok. Ve adil değil açıkçası. Biliyorum ki pek çok Almanya'da yaşayan Türk vatandaşımız, orada doğmuş, büyümüş, gurbetçi olan vatandaşlarımız oy kullanmayı istiyor, ülkenin yönetim hakkında söz sahibi olmayı istiyor ve oy da kullanıyor insanlar. Evet, oy kullanmak bir vatandaşlık görevidir ve aslidir. Her Türk vatandaşı oy kullanmalıdır. Ancak benim burada belirtmeye çalıştığım şey şu: bir vatandaş olarak ülkeme vermem gereken vergiyi, o ülkeme vermem gereken katkıyı yurt dışından ne kadar veriyorum? Biraz önce açıkladım, benim herhangi bir bu ülkede bir gelirim olmadığı için, herhangi bir malım, mülküm vesairem olmadığı için şu an bir vergi vermiyorum burada. Çünkü burayla ilgili herhangi bir şu an beni bağlayan hiçbir şey yok. İkametgahım dahi yurt dışında. Yurt dışında yaşıyorum. Orada kazanıyorum. O ülkeye vergi veriyorum. Çocuklarımın eğitimini orada alıyor. Bütün sosyal yardımları vesaireyi orada alıyorum. Ben buraya tatil için geldiğimde herhangi bir sağlık vesaire ihtiyacım olduğunda bunun parasını ödeyerek o hizmeti alıyorum. Bir sağlık sistemi içerisinde falan da değilim. Bundan dolayı diyorum ki oy kullanmak, buradaki insanların kaderi hakkında yorum yapmak, söz sahibi olmak bana çok doğru gelmiyor. Belki yanlış düşünüyorum, bilmiyorum ama lütfen bu konu hakkında beni bilgilendirirseniz çok sevinirim. Bu yüzden aslında böyle bir ufak bir tartışma gibi yapayım. Niye insanlar, yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları oy kullanma hakkı olsun, niye olmasın? Bunları yorumlarıyla yazarsanız sevinirim. Bizler de hem insanların düşüncelerini anlamış oluruz hem de neyin ne doğru olduğu hakkında insanlar genel bir fikre sahip olmuş olur diye düşünüyorum. Bu yüzden bu videoyu üretmek istedim, sizlerle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla.